yirmi dokuzuncu lema ikinci bapta geçen bütün nimet hazinelerini açmak salahiyetinde olan, nimeti imana vesile olan Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam dahi öyle bir nimettir ki, nev-i beşer ilelebet o zat Aleyhisselatu Vesselam medhü sena etmeye borçludur vecizesini nasıl anlayabiliriz?
Evet. Şimdi yirmi dokuzuncu lema Elhamdülillah bahsi ve Arapça. Burada Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlere karşı hamd manasını anlatmak ve onu insanlara ihsas etmek için kaleme alınmış mükemmel bir eser. Şimdi burada nimetlere baktığımız vakit ayet-i kerimelerde çok yerlerde var. Mesela e, denizlerde seyahat edebilmemiz gemilerle Allah'ın nimeti olarak gösteriyor bize. Rüzgarın bulutların altına bir taşıyıcı olarak, bir hammal olarak onları dünyanın her tarafına götürebilmesi Allah'ın bir nimeti olarak bize gösteriyor. Gecenin gündüzün büyük bir nimet olduğu mesela. Bunlar zaten görülüyor ama bir de bazı şeyler var ki dolayısıyla güzel, dolayısıyla nimet. İşte onu da yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz. Bak Kur'an-ı Kerim'de hem nimet olarak bize mesela gözün vermesi, kulağın vermesi, yani baktığımız vakit mücessem nimet insan değil mi? Etrafımıza bakıyoruz, o da mücessem nimet yani. Yani Allah'ın e, nimetleri tecessüm etmiş, kainat olmuş. Tecessüm etmiş daha küçük bir şeyde insan olmuş mesela değil mi? İşte bunları bize bildirmek de bir nimettir Allah'ın. Peki kiminle gösteriyor bunları? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la. Dolayısıyla o bize gelen elçi, bize gelen o yol gösterici Aleyhisselatü Vesselam, o kılavuz, o rehber, o da büyük bir nimet. O nimete de bizim elhamdülillah deyip onu methü sena etme, değil mi? Onu tebrik etme, onu takdir etme, Cenab-ı Hakk'a onu da bize verdiğinden dolayı şükretme, hamd etme gibi bir duruma girmemiz lazım. Müthiş bir şey değil mi? Tabii tefekkür ayrı bir olay. Şimdi üstadımıza baktığımız vakit diyor ki hamdi söyleyebilmek de bir nimettir. Onu söyleyebildiğimiz için de ona bir hamd lazım. Ya Rabbi sana e, hamdü senalar olsun ki bana bu hamdi yapabilme imkanı verdin. İkinci hamde de diyor üçüncü bir hamd lazım. Ve helum cerra. Gittikçe gidecek. Nefes alıyoruz hamd, veriyoruz hamd. Ama yetişemeyiz buna. Çünkü insan nefes alırken konuşamaz. Ancak verirken. Dolayısıyla iki hamdten bir tanesi yine havada kalıyor. Hep hamdle geçirsek bile.
Enteresan bir şey. İşte burada bütün nimet hazinelerini açmak. Ölüm de bir nimettir. Deprem de bir nimettir. Hastalık da bir nimettir. Aklına gelen ne musibet varsa onlar da nimettir. Bazı şeyler var ki doğrudan nimet, doğrudan güzel. Bazı şeyler var ki dolayısıyla nimet, dolayısıyla güzel. İşte o dolayısıyla netice itibariyle perdeyi kaldırıp ondan sonra görebileceğin şeyleri de bize gösteren birisi var. Bütün nimet hazinelerini açmak salahiyetinde olan nimeti imana, iman nimetine vesile olan. Ha demek ki bunlara imanla baktığımız vakit güzeldir. İmanla baktığımız vakit nimet olarak görünür. Değil mi? Peki o nimet, o iman nimetine kim vesile oluyor? Vesile olan Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam dahi öyle bir nimettir ki. Bunu unutma diyor yani. Sadece göz nimettir deme. Sadece denizlerin üzerinde gemileri yürütebilme nimetini görme. Sadece deveye bakıp da ne büyük bir nimet deme. Güneş nimettir deme sadece. Ay nimettir deme. Bütün bunlara güzel bir bakışla bakıp nimet olduğunu sana gösteren imana vesile olan zatın da büyük bir nimet olduğunu anla. O dahi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dahi öyle bir nimettir ki nev-i beşer, insanlık ilel ebed, yani sonsuza dek o zatı Aleyhisselatü Vesselam methu sena etmeye borçludur. Yani hakikaten de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı böyle anlatmak, onda büyük bir nimet olduğunu görmek, onun duasıyla Üstadımız diyor ya, bu kainatın e, yaratılma bir sebebi de o, onun duası. Onun risaleti diyelim mesela ahiretin açılmasına, onun duası ve ibadeti hürmetine ahiretin tekrar bize ihsan edilmesine vesile olması, cennetin verilmesi büyük bir nimet yani.
Cennet.
E, dolayısıyla insanlık ilelebet onu methü sena etse yine de onun hakkını eda etmiş olmaz.